Günaydın. Sabah sabah. Sabah neşem oldunuz. Bir tane arkadaş şey yazmış. Önceki vloga. İzlediğim en net vlog yazmış. <laughs> En azından önceki vlogun öyle olduğunu fark ettim. Çok hoşuma gitti bu. Net. Düz. Bugün ne yaptım? Bugün şunu yaptım. Bugün ne yaptım? Sabah uyandım. Şimdi saat 8 bilmem kaç. Okula gideceğim ve bir şeyler çekmeye devam edeceğim. Hadi başlayalım. Bu arada sabah sabah size ne kadar toplu bir evde yaşadığımızı söylemeyi unuttum. Hiç öyle şeylerimiz olmaz. Bir şeyi dağıtırsak anında toplarız. Teşekkürler AK Parti. Evet, şimdi okula gidiyorum, evden çıktım. Size bir sabah fıkrası anlatayım. Bir gün Ramazan, Mevlid, bir de bayram. Yolda yürüyorlarmış. Demişler ki bak sen şu Allah'ın işine. Evet. Nasıl? Bunu da yenilemişler ama ben hiç beğenmedim arkadaşlar. Kırmızı olan daha otantikti ya. Bu çok şey oldu. Biraz fazla modern kaçmış. Olmadı ekran başka. Yakalayamadım beni. Dersten merhaba. Hoca çok sıkıcı. Bayağı insan var. Oturuyoruz. Resul.
Herkese merhaba.
<laughs> Böyle vlogger kanalı değil, influencer değilim lan ben. Bir daha ver selamını bakayım.
Ya olsun ben. Merhabalar.
İlk defa bu kadar erken derse geldim. Dinliyoruz bakalım. Hoca bir şeyler anlatıyor. Evet, dersten çıktım. Çünkü çok sıkıcıydı. Öğrenci kartımı aldım. Çok tatlı oldu dersten çıkıp. Şey diyordum ya. Yani öğretmenlerin neden diksiyon eğitimi alması gerekiyor? Neden beden dili eğitimi alması gerekiyor? Bugün çok net bir şekilde gördüm. En arka sırada oturuyorum mesela. Adamın sesi bana gelmiyor. Ama öğretmen. Bu yanlış. Şimdi yemekhanenin önündeyiz. Beni iletişim kulübüne dahil ettiler. Resul'le beraber. Bu PTT kartına 3 lira attım. Pardon, 5 lira attım. 3 lira atılmıyor. Ve ilk defa yemekhane yemeği yiyeceğim. Yorumlarımı da yapacağım. O zaman yemekhanede görüşürüz. Burası 3 lira arkadaşlar. Bir tane böyle bezelye yemeği çıktı. Bu ne çorbası kanka? Mercimek çorbası gibi bir şey. Elma var, pilav var. Bence porsiyon gayet bol. Bunlar da beleş. Bundan istediğin kadar alabiliyorsun. İkinci tabağı aldığınızda 15 lira mıydı?
17 şu an zam geldi.
17 mi? İkinci tabak 17 lira ama ilk tabak 3 lira. Bakalım şimdi deniyorum. 10 üzerinden puanlayacağım. Sıra geldi puanlamaya. Ben yemeği bitirdim. Doyuruculuk 10 üzerinden 3, lezzet 10 üzerinden 4, hijyen 10 üzerinden 1. Solucanları göstereyim. Nur topu gibi solucanlarımız var. Protein olsun diye koymuş devletimiz. Hükümet bizi her yanda düşünüyor. Et pahalılaştı diye araya solucan da eklemişler. Totalde kötüydü arkadaşlar. 3 liraya anca bu oluyor yani. Sanat eserim. Derste çizdim. 2,5 Türk lirası 1977. Aradayız arkadaşlar. Rezalet dersler yok. Bu ders güzeldi. İngilizceydi bu ders. Yine hoca çeviriyor falan, cart curt bir şeyler yapıyor. Öyle anlıyoruz ama bakalım aradayız. Bayağı bir kulüp var arkadaşlar. Kaçtı kanka? 136 tane kulüp varmış. Biz de iletişim kulübündeyiz.
Aktif.
Hepinizi bekleriz. Okuldan çıkış yapıyorum. Galiba 4,5 saat falan okuldaydım. Ne kadar verimli bir gündü bilmiyorum tam olarak ama öyle gittim geldim. En fazla okulda bulunduğum gün buydu ama. Eve geldim ve o sabah gösterdiğim rezalet yeri hatırlıyor musun? Şimdi bakın. Bayındırlık ve sotelik çalışmaları tamamlandı. Orada da bir çamaşır yıkama durumu var.
Enes Aslanlı in the hood. Ve tavuk döner de söyledim. Gelecek, onu yiyeceğim. Akşama baskete çıkacağım. Birazcık video montajlamam lazım. Onlarla da uğraşacağım. Bugün çok doluydu ve okul günü aslında güzeldi yani. Fena değildi ama ne bileyim ben birazcık sıkıldım galiba. Alışık değilim. Bu arada sadece Enes diye bir çocuk keşfettim. Temizlik falan yaparken podcastleri çok iyi gidiyor. Öneririm yani, bu çocuğu dinleyin. Evet, şimdi baskete çıktık. Ben 2 saat, 2,5 saat falan uyumuşum. Bayağı bir yorgundum. Evet, araya ben giriyorum. Çok hızlı gittiği için vlog her zamanki gibi. Öyle yani, biraz dinlenin diye girdim. Dinlendiyseniz devam edelim. Basket çıkışı. Köfte ekmeğini oynadık. Şimdi de köfte ekmek ısmarlamaya gidiyoruz çünkü yenildik. Vlogu ne zaman açsam yeniliyoruz. İkinci gurmelik deneyimim. Bugün yemekhane yemeğini de yemiştim. Şimdi de yoğurtlu et tantuni yiyeceğim. İlk defa yoğurtlusunu yiyeceğim. Bakıyorum tadına. Güzel ama ben normalde daha çok seviyorum. 10'da 6. Sabaha karşı 6 Martı'nın motoruna biniyoruz. Kullanması hiç zor değil. Kaskımı al diyorlar.
Dayı.
Evet, aldılar.
Çok eğlenceli lan, ben yani daha önce niye binmediğimi şey yapıyorum.
Aa, geliyorlar.
Kaskı elimde kaldı. Berkay şu an paket servis.
Kask tak Berkay. Drift. Tokyo Drift. Gidiyor. Bas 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 bas.
Kanka düşüyormuş falan haberimiz olmuyor, orada kalıyor. Aynen kaskı taktık ama değil mi? Yerde bir tane motor görüyorum. O şey değil değil mi? Enes değildir herhalde. <laughs> Sahile düşmediyse denize sıkıntı yok bence. Aa geliyor. Diş! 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 Gele gele gel gel. Gele gel gel gele gel gel. Lan bana çarptı. <laughs>
Muhteşem bir deney. Ay.
Şu an gidiyor. Saatte 500 kilometre hızla çıktık. Bak burada da başka martı var. Bak görüyorsunuz mu? Bedava reklam yapıyoruz, farkında mısın?
Biraz kuralları ihlal etsek de sponsor olabilirler yani.
Ay. Kardeşim vlog çektik, kullanırsın.
Bedavadan vlog.
Eve gidiyorduk, kurbağa var burada bak. Şurada. Bak burada. Üstüme atlarsa yalnız telefonu suyun içine atarım.
Evet, sabahın 6'sında orada ne işimiz vardı? Ne yapıyorduk? Hiçbir şeyi hatırlamıyorum. Ben montajını az önce bitirdim. Yine benden dünyanın en hızlı ve en net vlogunu izlediniz. Ama herhangi bir çıkış yapmadığımı fark ettim. Vlog bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayın, like de atmayın. İşte anti otoriter takipçiler ve bye bye.